Türk turistler Azerbaycan'ı ziyarette Rus turistlerin sayısını geride bıraktı ve ilk kez işte Türk turistler Azerbaycan turizminde ilk sıraya yükseldi. Son derece sevindirici bir gelişme. Bu gelişmeyi konuşacağız. Devlet Turizm, Turizm Ajansı Başkan Yardımcısıyla hemen dönelim. Fatih Avanos karşımızda yanında işte kıymetli konu bu önemli gelişmeyi değerlendirecekler. Türkiye ve Azerbaycan ilişkilerinin sıklıkla geliştiğini ve gelişim gösterdiğini devam ettiğini sürekli yayınlarımızda ifade ediyorduk. Tabii bu gelişim artık rakamlara da yansıyor. Türkiye, Türk vatandaşlar, turistler ilk kez tarihte bu 30 yıllık sürecinde Azerbaycan'ın bağımsızlık sürecinde ilk kez Azerbaycan'a en fazla ziyareti gerçekleştiren ülke konumuna geldi. Hangi tarihlerdi bunlar? Ocak, Mayıs 2022 döneminde gerçekten özellikle geçtiğimiz yıl Şuşa şey beğenlenmiş sonrası iki liderin birlikte müttefiklik ilişkilerini stratejik noktaya taşımasıyla birlikte bu ilişkilerin vatandaşlara, halka da yansıdığını görüyoruz. Yanımızda da çok kıymetli bir konumuz var. Azerbaycan Devlet Turizm Ajansı Başkan Yardımcısı Behruz Askerov. Efendim yanımıza hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ediyoruz. Sizden sevindirici bilgileri aldık. Biz de hemen soluğu yanınızda aldık. Öncelikle bu seneyi bu rakamı bir dikkat çeken rakamın önemi nedir sizden alalım. Əvvəlcə elə təşəkkür edirəm gəldiyiniz üçün da bu mövzuda bizimlə də xəb xoş xəbərlərinizi paylaşdığınız üçün. Bildiyiniz kimi ötən ildən etibarən Azərbaycan pandemiya ilə əlaqədar olaraq səyyahətə tətbiq etdiyi məhdudiyyətləri türk vətəndaşları üçün aradan qaldırmışdır. Eyni zamanda biz müşahidə edirik ki, hər il ölkə arasında da qarşılıqlı birbaşa uçuşların sayı artıb. Belə ki, Azərbaycanın Bakı, Gəncə, Naxçıvan şəhərləri Türkiyənin stra öndə gedən şəhərləri İstanbul, Ankara, Antalya və digə şəhərləri ilə birbaşa əlaqədədir və təbii ki ölkələrimizin yaxın münasibətinə görə, ölkə liderlərimizin müttəfiq münasibətinə görə, ölkələrimizin müttəfiq münasibətinə görə biz inzamda görürük ki hər iki ölkənin vətəndaşları yalnız şəxsiyyət vəsiqəsi ilə ölkələrimiz arasında səyahət edə bilirlər. Əlbəttə bu dəyişikliklərin hamısı mütləq şəkildə ölkəmizə gələn türklərin sayına bir təsir göstərmişdir. Belə ki, 2022-ci ilin yanvar-may ay aylarına baxdığımızda 116 minlərdən üzere türk vətəndaşı Azərbaycanə ziyarət etmişdir və bu da bizə imkan onu deməyə imkan verir ki, ilk dəfə olaraq Türkiyədən Azərbaycana səyahət edənlərin sayına görə Türkiyə hal-hazırda 1-ci mövqeyə qalmışdır. 2019'da vizeler kalktı, 2020'de daha sonra pasaport uygulaması bitti, e, kimlikle geçiş oldu ama bir şanssızlık vardı, iki sene pandemi vardı salgın dolayısıyla, sınırlar kapalıydı. Şimdi pandeminin artmasıyla yani daha doğrusu etkilerin azalmasıyla, bu mahdudiyetlerin, kısıtlamaların kaldırılmasıyla görüyoruz ki e, bu uygulamanın ne kadar faydalı, e, yararlı olduğunu Daha yeni pandeminin etkilerindən çıxıram. Zəniyirəm önümüzdəki illər bu səyində daha da artmasını gözləyirsiniz? Ə, mütləq şəkildə, təbii ki, pandemiya öz ə, təsirsiz keçməldi. Belə ki, ə, pandemiya bir başı olaraq həm yeni qaydaların tətbiq olunmasında ə, təsir etdiyi üçün rəqəmlər aşağı düşmüşdü, amma ə, biz çox ə, müsbət baxırıq gələcəyə. Mə, mis, məsələ, ə, yalnız may ayında Azərbaycanə Türkiyədən səyahət edənlərin sayında biz 2019-cu ilin eyni dövründə lə müqayisədə 27% artımı görürük və nə üçün 2019-u xüsusi ilə qeyd edirəm. Belə ki, Azərbaycana rekord sayda turist məs 2019-cu ildə gəlmişdir. Və ona görə də bu çox əlamətlər bir hadisədir. Biz düşünürük ki və proqnozlarımız belədir ki, bu tendensiya davam edəcək. 2019'a göre %27 ki Azerbaycan'ın tarihi yılı diyorsunuz 2019, ona rağmen %27 bir artış olduğunu ifade ediyorsunuz. Peki daha önceler nasıldı? Türk vatandaşları mesela en fazla hangi ülkeden ziyaret oluyordu? Türkiye'nin sıralamada yeri nasıldı bunlar önceki senelerde? E, şu an nasıl oldu? Daha önce Azerbaycan'a en çok turistin geldiği ülke Rusya'ydı. idi. Belki Rusya vatandaşları Azerbaycan'a gelenler arasında ilk sıralardaydı. Hal hazırda ise biz bu tendensiyanın değiştiğini görürük. E son olarak Azerbaycanlıların Türkiye'ye turizm anlamında ilgisi nasıl? Bu senede bir farklılık var mı? Antalya uçuşları, İzmir uçuşları, onlar da hani buradan da o tarafa sanki ilgiyi arttırdı gibi. E Mütlek şekilde ümmetle Türkiye hemşer Azerbaycanlıların gittiği ilk ülke olmuştu yani birinci yani Ege. biz yay ə, yaz səyahəti düşünürüksə Azərbaycanların ilk ayağına gələn istiqamətlərdən biri məsələn Türkiyə olmuşdur. Məsələn 2022-ci ilin yanvar mar, mart mart ay, aylarına baxdıqda Azərbaycandan Türkiyəyə 132 min üzərində turist getmişdir və biz ə, bu, bunu xüsusilə qeyd etmək istəyirəm biz hələ yaz sezonuna girməmişik. Yazda əlbəttə Türkiyəyə gedən Azərbaycanlıların sayı daha da artacaq. Çünki daha öncəki lerde bu 600 bin üzerinde olmuştur. Çok teşekkür ediyoruz. Uğurlarınızın da devamını diliyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, Azerbaycan Devlet Turizm Ajansı Başkan Yardımcısı Sayın Behruz Askerov'la e, sevindirici bir gelişmeyi sizlere aktardık. Yıllardır hep söylüyoruz. Azerbaycan, Türkiye'ye hep ilgisi vardı. Onlar hep birinci sırada Türkiye'yi tercih ediyorlardı. Türk vatandaşlarının da bu noktaya gelmesini ifade ediyorduk. Çünkü Sadece tabiat güzelliği yok Azerbaycan'ın, doğası değil. Azerbaycan'ın tarihi güzellikleri var. UNESCO'ya dahil olmuş tarihi mirasa yine sayılı o listelerde e eklenmiş e noktaları var. Ve daha da yine önemlisi şehitlerimiz bu noktada. Türkiye'nin e kendi toprakları dışındaki en büyük şehitliği Bakü'de. O yüzden hem o şehitlerimizi ziyaret için hem Azerbaycanlılarla bir araya gelmek, kaynaşmak ve yakınlaşmak için Türk vatandaşların buraya gelmesinin doğru olduğunu ifade ediyorduk. Ve bu sevindirici rakamlarla da şu an Azerbaycan'ı en fazla ziyaret eden ülkenin Türkiye olduğu bilgisiyle yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde sözü yeniden size bırakıyoruz. Fatih Avanos'tan aldık işte bu sevindirici gelişmenin detaylarını kıymetli konuyla değerlendirdi bizim için sevgili seyirciler.